Merhabalar değerli izleyiciler. Bir haftadır geçirdiğim ameliyat nedeniyle yazılarıma ara vermiştim. Bugünden itibaren yazılarıma yeniden başladım. İşte ilk yazım. Başlığı şöyle. Hangisiyle daha fazla sevap kazanırız? Valla bu Diyanete hayran olmamak mümkün değil. Adamlar dini değerleri de yok etmeyi ve herkesle adeta kafa bulmayı çok iyi biliyor. Nereden mi çıkardım bunu? Dinimizde vekaletle kurban kesmek var mı? Aslında yok. Sadece hacca gidenler orada kesecekleri kurbanın kendi evlerinde kesilmesi için vekalet bırakır. Ama şunu açık söyleyeyim. Kurban ibadetinde kurbanı kesmeyip parasını vermek diye bir şey yok. O kurban kesilecek mutlaka. Ama her şeyi paraya nasıl çeviririz diye düşünen Diyanet buna da bir formül bulup her yıl milletten milyarlarca lira topluyor. Hesapta kurban kesiliyor deniyor ama tam gerçeği bilmiyoruz. Çünkü Kurban Bayramı günü toplu kesim yapılmıyor. Toplanan paralar yıl içinde ilgili yerlere et yardımı olarak yapılıyormuş. Hesabını soramayacağımıza göre susup oturuyoruz. Ama bu para toplama olayında da büyük bir tuhaflık var. Kurbanınızın Türkiye'de kesilmesini istiyorsak Diyanete 11.750 lira ödeyeceğiz. Yok yurt dışında kesilmesini istersek bu para 4.750 liraya iniyor. Aradaki fark 7.000 lira. Şimdi şunu sormak istiyorum. Kurban ibadeti için 11.750 lira verirsek daha mı fazla sevabı oluyor? Ya da şöyle sorayım. 11.750 liralık bağış yerine 4.750 liralık bağış yaparsak kurban ibadetini yerine getirmemiz açısından bir fark var mı? Diyanet gibi bir kuruluş ister 11.750 lira ister 4.750 lira ver diyorsa demek ki iki kurban bağışından birini seçerek kurban ibadetini yerine getiren kişi arasında bir fark yok. Peki bağış yapmak yerine kurbanı kendimiz alıp kesersek neye mal oluyor? Fiyatlara baktım. Bu yıl için kurbanlık canlı hayvan kilosu 250-270 lira civarında. Bu durumda ortalama bir kurbanlık koyunun fiyatı 16 bin liranın altında olmuyor. Yani karşımızda 3 fiyat var. Kurban alırsak en az 16 bin lirayı gözden çıkaracağız. Bağış yapalım ama bu yurt içinde olsun dersek cebimizden çıkacak para 11.750 lira. Ama dünyadaki fakir Müslümanlar da et yesinler diye düşünürsek vereceğimiz para 4.750 lira. İşin tuhafı ibadet açısından üçünün de değeri aynı. O halde kurban almak ya da yurt içinde bağış yapmak dinen bile salaklık olmuyor mu? Diyanet'in sitesine baktım. Bu fark neden oluyor diye sorduğumda karşıma şu cevap çıktı. Yurt dışındaki kurban fiyatları ülkelerdeki piyasa şartlarına, ekonomik faktörlere ve maliyetlere bağlı olarak daha ucuz olabilir. Ne güzel iş değil mi? Bu iktidar kurban olayının bile içini boşaltmış durumda. Bu bağış işine aklım hiç ermiyor. Yazıyı buraya kadar okuduysanız dinen böyle saçmalık olmayacağı anlaşılıyordur herhalde. Diyanet gerçekten Müslüman halka bir hizmet olsun diye mi böyle bir bağış kampanyası yapıyor, yoksa işin içinde başka numaralar mı var?